Sudan'da askerin sivil yönetime müdahalesine tepki amacıyla yirmi beş Ekim'den bu yana süren gösterilerde on bir kişi yaşamını yitirdi. Sudan Merkezi Doktorlar Komitesi, Hartum'un Bahri bölgesinde askerin açtığı ateş sonucu yirmi sekiz Ekim'de başından yaralanan bir protestocunun bu sabah yoğun bakımdayken hayatını kaybettiğini bildirdi. Açıklamada, dünkü gösterilerde hayatını kaybeden üç kişi dahil, askerin olağanüstü hal kararı aldığı ve sivil hükümeti feshettiği yirmi beş Ekim'den bu yana darbecilerin katliamında hayatını kaybedenlerin sayısı on bire yükseldi, ifadesini kullanıldı. Ülkede, otuz Ekim Milyonluk Gösteri adıyla ülke genelinde düzenlenen askeri yönetim karşıtı protestolarda güvenlik güçlerinin Umdurman'daki müdahalesinde üç eylemci yaşamını yitirmiş, ülke genelinde toplam yüz on kişi yaralanmıştı. Sudan'da yirmi beş Ekim sabahı Başbakan Abdullah Hamduk ile çok sayıda siyasetçi gözaltına alınmış, ertesi gün Hamduk'un serbest bırakıldığı açıklanmıştı. Orgeneral Abdülfettah el-Burhan, olağanüstü hal ilan ettiklerini, Egemenlik Konseyi ve kabinenin feshedildiğini, Sudan'daki tüm kesimleri temsil edecek teknokrat bir hükümet kurulacağını duyurmuştu.